Mükellef Sohbetler'den merhaba. Bugün Mükellef Sohbetler'in ilk yayınıyla karşınızdayız. Bizim için oldukça heyecanlı bir video yayını olacak. Nursen konuğum bugün. Nursen, öncelikle hoş geldin. Nursen şirketimizin İnsan Kaynakları Direktörü.
Hoş buldum.
Çok uzun zamandır birlikte çalışıyoruz. Yaklaşık on yılı yıktık birlikte, değil mi?
on yıl geçti. <laughs>
on yılı geçtik. Bugün Nursen'le birlikte onun uzman olduğu alanda startuplarda kültür konusunu işlemek istedik. Epey keyifli bir konu, konuk Nursen olunca. Çünkü geçmişten bugüne baktığımızda hem büyüyen organizasyonlarda hem sıfırdan yarattığımız tüm organizasyonlarda yaratmaya çalıştığımız, inşa etmeye çalıştığımız kültür konusunun işi götürmek istediğimiz yerde bize ne kadar fayda sağladığını da hep gördük ve deneyimledik. Nursen, şuradan başlamak istiyorum aslında. Startuplarda kültür neden önemli? Neden büyüyen bir girişimde o kültürü mutlaka inşa etmek durumundayız? Bize biraz anlatır mısın? Startuplarda kültür.
Çok perspektifli bir konu öncelikle. Ee, sen bana soru sordun ama ben de sana sorayım. Sen mesela <laughs> evet, soruya soruyla biraz farklılaştıralım aslında.
Soruya soruyla peki.
Artık insanlar da farklılık görmek istiyorlar.
<laughs> Ben soruları bıraktım, sen sorabilirsin.
Kültür. <laughs> Sence kültür ne demek yani?
<laughs>
Bir kurum kültürünü ifade eden, sende çağrıştıran şeyler nelerdir? Hani bir hem kurucu olarak hem C E O olarak aktarmak istersen neler söylersin?
Yer değiştirmemiz gerekiyor. Evet. E, bunu beklemiyordum öncelikle. <laughs> Şimdi şöyle, benim fazlasıyla önemsediğim bir konu olduğuna tanıklık eden en yakınımdaki kişisin.
Evet.
Yani bir profesyonel olarak söylemiyorum, böyle can ciğer dostumsun ve neden bunları yapıyoruz konusunda da seninle aynı resme bakabiliyoruz. Bu bir defa birinci kolaylık oluyor. Yani benim tarafımdan baktığın zaman. Hem şans hem kolaylık hem daha önceki deneyimler, birlikte çıkardığımız işler o götürmek istediğimiz yerde bize büyük bir fayda sağlıyor.
Kesinlikle.
Teşekkür ederim sana. <laughs> O yüzden ama benim en çok istediğim konu bu kültürü inşa etmeye çalışırken aslında yani neden önemli konusunun sorusunun cevabı bende şu oluyor. Herkesin aynı resme bakmasını sağlamak. Yani kültür dediğimiz şey sadece manevi değerlerle koşturduğumuz insanların mutluluğuna ya da mutsuz oldukları konulara odaklandığımız, o problemleri çözdüğümüz bir hikaye değil bende. Zor olan o çünkü. Yani aynı resme bakmayı sağlamak çok zor oluyor.
Evet.
Çünkü şirketlerde şunu bekleyemeyiz yani. Hiçbir çalışma arkadaşımız şirketin herhangi bir konusunu benim dertlendiğim kadar dertlenmeyebilir.
Ee, bu, bunu bir defa kabul etmemiz lazım.
Evet.
Bu yanlış bir beklenti çünkü. Ya da senin dertlendiğin açıdan da dertlenmiyor olabilir. Herkesin bir yöntemi, hepsinin bir farklı yoğurt yeme şekli var. Biz o farklı kişilikleri, farklı karakterlere uygun ama kapsayıcı, bütünleşik bir çözümler havuzu yaratmaya çalışıyoruz. Çünkü onu sağladığınız zaman ahenkle beraber o inşa etmeye çalıştığınız kültürde çok güçlü bir adım atmış oluyorsunuz bence.
Evet.
Bizim de çok zorlandığımız dönemler oldu yani, hatırla sen de.
Çok.
Yani büyürken bunların hiçbiri gelirde büyümek, üründe büyümek değil yani. İnsan kaynağında büyüyorsun ama o insan kaynağını öyle bir e, bütünleşik harmanlaman lazım ki hedefe koşarken hepsinin katkısını hissetmelisin. Bunun da yolu ondan geçiyor. Yani bunu yapmadığın zaman o aidiyetlik yok konuları çıkıyor. İşe dört elle neden sarılmıyoruz konuları çıkıyor. O konular çıktığı zaman keyifsiz söylemler senin benim olmadığım yerlerde, toplantılarda, masalarda dönüyor. Bence o çok tehlikeli bir hale geliyor. O yüzden o kültür, inşa edilecek konu, sistem ne olacaksa o makul ve adil olmalı. Şirketler bu kuralı koydum ve işletmeliyiz dememeli. Oradaki insanların özelliklerine göre o kurallar şekillenmeli ama gün sonunda o istediğimiz kültüre doğru bizi götürmeli diye düşünüyorum.
Güzel. Yani kültürün tanımı bence kişiden kişiye göre değişir.
Bunu bilmem iyi oldu. Kenan <laughs> diye olabilirsin.
<laughs> Evet, hemen buna yönelik. <laughs> Tabii şaka bir yana.
<laughs>
Bu böyle hemen gün bir olacak şeyler değil. Çok uzun soluklu süreçler. Ee, ama en başında e, ortak hedefler, ortak oradaki değer alacağımız mekanizmaları birlikte kurgulamak en temelinde yatan konu. Nedir bu Nursen dersen? Ee, bugün biz mükellef olarak e, birden fazla ülkede şirket kuruluş hizmeti veriyoruz. Ona ek olarak farklı farklı e, müşterilerimizin hayatını kolaylaştırabilecek çözümler sağlıyoruz. Ve her geçen günde tabii ki her geçen günde daha farklı ne yapabiliriz üzerine düşünüyoruz.
Müşterilerimiz de değişiyor.
E, bu bizim içeride işte bizim kültürümüzde bir takım değerlerimiz var. Bu değerler nelerdir? İşte çok dinamik bir yapıyız. Bu nedenle sürekli proaktif olmamız gerekiyor. Bunu her departmanda o proaktifliği farklı bir şekilde konumlandırmamız gerekiyor. Bunu da o departmanı yöneten yönetici arkadaşlarımızla beraber ilk önce benimsememiz, oradaki işte bizim politikalarımızı, standartlarımızı ortaya çıkartmamız, daha sonra onu da bir şekilde hem kendilerinin hem de ekiplerinin sahiplenmelerini sağlamamız gerekiyor.
Önce yönetici, sonra ekipler diyorsun aslında.
Sonra aynen öyle, aynen.
Hı.
Çünkü e, ilk önce biz hani Kendi ekibimize kurgulamak istediğimiz şeyi kendimiz benimsemediğimiz sürece hiçbir anlamı yok. Yani isterseniz böyle çok hani işe yarayan işte standartlar oluşturun, sistemler getirin. İlk önce kendiniz benimsemediğiniz sürece, inanmadığınız sürece bunu ekiplerinize aşılayamazsınız. Hani bu çok hani gerçekçi bir yaklaşım bence. İlk önce kendimiz onu içimizde benimsememiz gerekiyor.
Yani burada yöneticinin de aslında align olmasından bahsediyorsun ki sonra ekip de aynı hizaya gelsin diye.
Tabii.
O büyüme evresinde çok önemli. Bir de işte ticari faaliyetinle belli bir olgunluğa geldikten sonra, o kültür konusunda bir aşama kat ettikten sonra da içeri alacağın insan kaynağı da kritik bir hal alıyor.
Tabii ki.
Oralarda Nursen neye dikkat ediyor? Yani bu şirketin belli bir kültürü var, bir ahengi de var. Şirketi götürmek istediğimiz yeri de biliyorsun. Bu işin başında olan kişi olarak. Neye dikkat ediyorsun? Bugün mükellefte birini alırken artık neye dikkat ediyorsun? Yani ben işte o okulu, deneyimi vesaireden daha önde koşan kriterler olduğunu biliyorum senin tarafta.
Hı hı.
Biraz bahsetsen onlardan.
Şöyle, ben çok uzun yıllardır insan kaynakları tarafında ve hani seninle beraber de biliyorsun on yıl aşkın bir süredir daha dinamik yapılar içerisinde bir şekilde insan kaynağını işte yönettiğim, içeriye insan kaynağını dahil ettiğim süreçlerde görev aldım. Burada en hani dikkat ettiğim şey şu oldu. Bizim yapımızın dinamiği nedir? Neye ihtiyacımız var? Yani içeride süreçlerimiz tam anlamıyla oturmuş mu? Daha dinamik bir yapı içerisindeyiz ve hala geliştirmeye mi devam ediyoruz? Ee, içerideki bizim yönetimsel olarak karakterimiz nedir? Şirketin karakteri nedir? Bunları ilk önce bir ele almamız gerekiyor içeriye insan kaynağını dahil etmeden önce. Oradaki görüşmelerde de benim hep temelde size söylediğim şey vardır, bilirsin. Benim için işe alımda e, karşıdaki e, kişiyi analiz ederken potansiyel en önem verdiğim şey kriterlerden bir tanesi. Potansiyel ne demek ve potansiyel işte hani neye göre hani bunu değerlendiriyorsun diye sorabilirsin. Ee, o görüşmede belli oluyor bir şekilde. Kişinin kendini ifade ediş şekli, kişinin geçmiş tecrübelerinde <laughs> hayata geçirdiği işte projelerdeki yaklaşımları veya o kişinin hırsı, bu sağlık bir sağlıklı bir hırstan bahsediyorum.
Bırak da onu da alayım diyorsun yani. <laughs>
Hedefleri, o hedefler için verdiği mücadele, bunların hepsini dikkate aldığımız ve hani Hani bunu söylememde bir sıka-, sakınca yok. Hiçbir zaman yapılandırılmış bir iş görüşmesi şek-, şeklinde götürmedim süreçlerimi.
Hı hı.
Tamamen böyle yapılandırılmamış, o kişinin biraz karakterine göre, o kişiyi yorumlayabildiğim kadarıyla sorular çerçevesinde analiz ettiğim süreçler oldu. Bunu neden bu kadar detaylı bahsettim? Yani bizim kurumumuza ne ihtiyacımız var? Bu ekip arkadaşımızı biz içeriye dahil edersek içerideki işte kültüre ne kadar uyum sağlayabilir? Bize ne kadar katkı sağlayabilir? E, takım içerisinde ne kadar uyumlu, e, yer edinebilir kendine gibi analizlerimiz oluyor ve o analizler sonrasında, e, uygunsa ekibe dahil ediyoruz. E, ve hani güzel bir şey bence ama bu zamana kadar böyle bizim etrafımızda, e, hani birlikte çalıştığımız insanlar hep uzun soluklu çalışan kişiler oldu.
Evet evet katılıyorum.
O yüzden bir şekilde kültüre uyumlu bir şekilde yapabilmeyi yapıyoruz diyebilirim.
Evet. Katılıyorum. Yani ben de böyle son on yılımıza baktığımızda bugün etrafımızda yıllarca birlikte çalıştığımız çok fazla insan var. Title'ından, sorumluluğundan, pozisyonundan bağımsız aslında. Her departmanda böyle arkadaşlarımız var. O anlamda şanslıyız, e, elbette.
Kesinlikle.
Bu çünkü o kültür ve insan kaynağı, doğru insan kaynağını alma konularını konuştuk. Kültürden sonra en önemli konu doğru insanların, o kültürü sürdürecek insanların doğru yerlerde olması. Sen de bunu alırken potansiyele çok, e, dikkat ediyorsun aslında. O gün, o gün ve gelecek aslında.
Çok önemli.
Çünkü şirketin hedeflerini hiçbir zaman aklımızdan çıkarmıyoruz temelde.
Evet. Çünkü şey de çok önemli bu arada. Eee, biz hani diyelim ki çok yeni başladık, eee, işimizi yapmaya. Daha hani yeni bir girişim olarak hayata adım attık. Eee, ve bu girişim hani startuplarda her zaman risk vardır. Eee, bir hani bir survivor hayatıdır aslında. Çok hızlı hani koşulması gereken hedefler vardır, hayata geçirilmesi gereken süreçler vardır.
Bizde nasıl? Biz hızlı mıyız Nursen?
<laughs> Bence dinamiyiz, fena değiliz.
<laughs>
Eee, ve bu hızla ber-, bu hız içerisine yeni ekip arkadaşlarını dahil etmen gerekiyor. Eee, orada en başında, eee, o ekip üyesine çok net bir şekilde hedefleri vermek gerekiyor bence ki.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü hani hepimizin hayattan beklentileri, iş hayatından beklentileri çok çok farklı.
Hı hı.
Ve bence içeri, yani startuplara işe alım yapmak çok çok zor. Çünkü dış, düşünsene sen dışarıdan geleceksin, senin de başına geldi. Kurumsal bir şirketteydin, startupta işe başladın, kafanda bir sürü soru işaretleri vardı.
Doğru. Of. Hem de nasıl?
Ee, bu herkes için, hepimiz için geçerli. Bir sürü soru işareti var. Sen hep dersin işte maaşımı zamanında alabilecek miyim, işte burada yükselebilecek miyim gibi kaygılar yaşıyoruz.
Doğru.
Mümkün mertebe içeriye alacağımız kişilerde hani burada işte bir yıl sonra şunu hedefliyoruz, iki yıl sonra şunu hedefliyoruz. Bunu birlikte yapacağız.
Hı hı.
Oradaki hani kendi inancınızı karşı tarafa bir şekilde yansıtmanız gerekiyor. Orada zaten onu yansıttığınız noktada, e, o kişi de hani karar verdiği noktada uyum ister istemez sağlanıyor.
Gençler çok önemsediğimiz bir taraf ya. Ee, senin de bir bireysel olarak da profesyonel İ K yöneticisi olarak orada sahiplendiğin ve bir proje gibi yönettiğin bir hikaye olduğunu yakından biliyorum.
Kesinlikle.
Biz ilkini yaptık, çok da başarılı bir iş çıkarttık. Bir e, stajyer programı yönettik mükellef olarak.
Hı hı.
Pırıl pırıl çocuklar.
Kesinlikle.
Çok zekiler. E, proaktif davranıyorlar. İş beklemiyorlar, iş istiyorlar. E, onu ben hallederim yorumları duyuyoruz. Yani bizi o kadar mutlu ediyor ki bu, bu bizim az önce biz dinamiğiz dedin. O dinamizmin içerisinde en fazla duyarken mutlu olduğumuz konulardan biri sanırım bu cevaplar.
Hı hı. Evet.
Ben de çok önemsiyorum. Yani e, deneyim kazanması lazım o pırıl pırıl çocukların ve e, hangi departmanda daha fazla uzmanlaşabilirler? Bizden bağımsız bu arada. Gelecek kariyerlerine nasıl katkı sunabiliriz, nasıl destek olabiliriz gibi keyif veren konularımız var bizim. Biraz orayı anlatsana bize. Yani o stajyer programını ilkinden çok kısa bahsetmeni istiyorum.
Hı hı.
Kimleri aldık? Hangi departmanlarda başladılar? Sonra bugün hangileri bizimle, hangi alanlarda hayatlarına devam ediyorlar? Biraz bahsetmeni istiyorum. Bir de bunu sürdürecek miyiz konusundan da bahsediyor olabilirsin.
Hı hı. Hı hı. Güzel bir konu. Bireysel olarak da önem verdiğim bir konu bu. Buna bir şekilde önem vermeye çalışıyorum. Çünkü elimizde olmayan işte sebeplerden dolayı öncelik veremediğimiz konular olabiliyor. Ama mümkün mertebe bir şekilde, e, hani gençlere yol gösterici bir tutum sergilemeye çalışıyorum. Kendi bireysel de özel hayatımda da. İşte çok kısa bir örnek vereyim. İşte bugün LinkedIn'de bir birçok genç bana ulaşabiliyor. İşte özellikle yaz döneminde, staj dönemlerinde veyahut da yeni mezunlar. Onlara hani en ufak yapabileceğim şey mümkün olduğunca mesajlarını yanıtsız bırakmamak oluyor. Orada da hani çünkü karşı tarafta bir beklenti var. E, iş hayatına yeni başlayacak. Birçok yere saldırıyor. Yani bazen şey yorumları geliyor, yani sizden de geliyor. E, şirket hani ön planda olunca birden fazla içerideki yöneticilere yazabiliyor o kişiler. Hiç sorun değil. Bence bu böyle çok güzel bir yaklaşım.
Evet, hatta ben yanıtlıyorum, LinkedIn'den mesaj alıyorum. Sonra Nursen'e atıyorum.
Evet.
E, Nursen bana genelde bu arada büyük oranda e, biz bu adaya döndük, görüşme yaptık, konuştuk gibi e, dönüyor.
Evet.
Kır, kırılıyorlar, yanıt bekliyorlar, bir beklenti içerisinde olabiliyorlar. Özen gösterdiğimiz bir konu.
Evet, o yüzden hani bireyselde de dikkat etmeye çalışıyoruz.
Hepimiz de geçtik o yollardan bu arada.
Aynen, aynen öyle. Hani bu bir etki midir?
Evet.
Orada yanıtsız bırakmamak bile bence bir etkidir kesinlikle.
Yüzde yüz.
Ee, biz ne yaptık mükellef olarak? Biz bu yaz ilk defa yaptık bunu. Geçmiş dönemlerde işte ara ara konumlandırdığımız süreçler oldu elbette ama bir program şeklinde e, hayata geçirdiğimiz ilk dönem oldu. E, bu yaz e, yedi tane e, arkadaşımızı içeride çeşitli departmanlarda e, staj imkanları sağladık. Bu staj imkanı sağlarken de böyle hani bunu biraz şey hani arkasına güvenerek söyleyeceğim, böyle bir şey gururlanarak söyleyeceğim izninle. Ee, bir tam anlamıyla bir staj programı gibi değildi. Çünkü nedir? İşte bazı işte genelde daha büyük ölçekli firmalar bunu yapar. Belirli dönemlerde işte bir program şeklinde içeriye e, çocukları dahil ettikleri süreçler olur. O programlardan sonra işte bir içeride süreklilik arz edecek kaynak yaratabiliyorlar mı, yaratamıyorlar mı? Onlara bakarlar şeklinde ilerletilen süreçler vardır. Biz de bir nebze ona benzer bir süreç hayata geçirdik. Bu yedi kişilik arkadaşımızı dediğim gibi çeşitli ekiplerde e, konumlandırdık. Ama bunları biraz daha farklılaştırmaya çalıştık. Çünkü gerçek anlamda bir deneyim e, kazanmalarını istedik. Nasıl farklılaştırdık? İşe, iş görüşmesi, iş başvurusundan e, içerideki süreçlere kabulüne kadar tam anlamıyla normal bir mezun gibi içeriye işe alım süreçlerini yönettik. İşte e, tamamen böyle hard sorularla hazırladığımız bir mülakat süreci oldu. Daha sonra işte teknik rollerde case çalışmaları yaptık. Biraz yeteneklerini görmek istedik. Daha sonra da uygun olan arkadaşlarımızla devam ettik. Olmayanlara da teşekkür ederiz dedik. Süreci sonlandırdık ve sonrasında da o e, kadrodan e, iki tane arkadaşımız bugün bizimle e, devam etme fırsatı yakaladı. Bunu neden hani biz bu süreçleri kurguladık da mı oldu? Bu aslında karşılıklı bir süreçti. Birincisi nedir? Biz burada onlara alan açmayı ilk önce amaç edindik. Bu çok önemli çünkü iş hayatını gözlemleyecek bu gençler. O yüzden de hani o alanı gerçek anlamda açmak gerekiyor. Yani sadece stajyere verilecek işler değil, gerçek anlamda bir insan kaynağına verilecek şekilde tasarladık ve bunları yaptık. İçeride çok güzel projelere imza attı arkadaşlarımız. Ee, ve biz de hani çok şanslıyız ki e, çok böyle genç, parlak kişileri ekibimize dahil edebildik.
Bu da aslında kültür dediğimiz e, o temel konuya fazlasıyla hit eden başlıklardan biri. Ben de tekrar çok teşekkür ederim.
Kesinlikle.
Çünkü çok keyif aldığım bir konu bu oldu ve devamında da e, sürdüreceğiz gibi duruyor.
Ben teşekkür ederim.
E, Pırıl pırıl bu ülkenin e, gençleri, e, Çok akıllılar, çok zekiler. Büyük reaksiyonları var. İşe de, sosyal konulara da.
Beklentiler büyük.
Ee, bu bence hepimiz için, ülke için büyük bir fayda getirecek, sağlayacak bir dünyaya dönüştürecektir bizi. En büyük katkı da onların olacaktır, inanıyorum ki. Nursen çok teşekkürler. Yani e, bu çok Mükellef Sohbetler'in ilk e, yayınıydı.
Evet.
Benim için e, heyecanlı olmasının yanında seni ağırlamak da çok keyifliydi. Çok teşekkür ederim sana.
Ben teşekkür ederim.
Ee, herkese çok teşekkür ederiz. Mükellef Sohbetler'in ilk yayınını Startuplarda kültür başlığıyla Nursen'le geride bırakmış olduk. Videomuzu beğenmeyi ve paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayınız. İkinci bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.